Evliyiz. Aslında hani hep yani Çerkezköy'den yaşadığımız şehirden taşınmayı istiyorduk. Hani doğayı seviyoruz, yeşili seviyoruz, kendi yiyeceğimizi, içeceğimizi yetiştirmek istiyoruz. Bunları hep düşünerek hani Çerkezköy'de yaşamayı, yaşlanmayı düşünmüyorduk. YouTube videolarından hep işte bakıyorduk şehirden köy, köye göç hikayelerine. Orada Mustafa abiyi gördük, izlemeye başladık. E, o kadar güzel anlatıyordu ki bizim isteğimize <laughs> bir cesaret verdi. Dedik hani biz bunu yapalım. Aklımızdan çok şeyler geçiyordu. Son zamanlarda iş hayatımızda da bayağı sıkılmaya başlamıştık. Bir zaten hepimiz kurumsal hayattan geldiğimiz için az çok biliyoruz neler olduğunu. Çocuğumuz yok. En ufak bir şey için, çocuk için, bir de çocuk olsa izin istesek daha büyük sıkıntılar olurdu herhalde. Ama mesela en ufak için bir hastaneye gitmek istiyorsun ya da bir rahatsızlığın oluyor ya da bir işin oluyor. Çünkü sekiz beş çalışıyorsun ve gündüzleri işin çıkabiliyor. İzin istediğinde sürekli işte müdüründen nereye gideceksin, ne işin var, hafta sonu hallet gibi problemler, şeyler yaşıyoruz.
Evet. E, resmi daire işin olsa hafta sonu halledebileceğim bir durum yok.
Aynen öyle. O tarz sıkıntılar da yaşıyorduk. Yani bunlar en basitleri zaten bu kurumsal hayatta yaşanılan ama tabii üst üste binince çok insanı boğucu olabiliyor insan için. Dediğim gibi işte videolardan izliyorduk. Mustafa abiye rast geldik. Mustafa abinin videoları bize bayağı bir cesaret verdi. Dedik hani biz bunu tamam artık yapacağız. Hani hemen düşündük nasıl yapabiliriz, edebiliriz.
Hı hı.
Çünkü ev kredi, araba kredi, onların borçları devam ediyor. Çalışmaya ihtiyacımız var. Dedik yapalım. Sonuçta bu hayat bizim. Yaşayalım. Olur olmaz batarız çıkarız ama en azından yapmadık.
En azından denedik dersiniz.
Evet, yapmadık demeyiz, denedik deriz. Bunu düşünerek biz evi satılığa çıkardık. <laughs>
Evin kredisi bitmeden evi satılığa mı çıkardınız?
Aynen öyle yaptık.
Tamam.
Daha sonra bir süre tabii satılmadı. Zaten şu anki evet piyasaların durumu belli.
Piyasalar be- malum.
Satılmadı. Daha sonra bir alıcı çıktı. Biz de tabii o arada hep hani bu taraflardan işte Muğla mı, İzmir mi, Aydın mı, hani Antalya'yı çok düşünmüyorduk ama bu bölgelerden hep bir ev arayışımız vardı. Tabii satılık alma imkanımız yoktu. Kiraya çıkarız diyorduk. Hani kirada güzel, bahçeli, kendimiz ekip biçebileceğimiz, gıda, gıda güvenliğini sağlayabileceğimiz bir yer olsun istiyorduk.
Evet.
Evin satılmasıyla bu kiralık evi bulmamız yani böyle gerçekten denk geldi.
Evet.
Hani bazen derler ya mucize işte ya da ne bileyim çok büyük şans falan.
Evet.
Bizim için de öyle oldu. İkisi ev satıldı. Bu evi bulduk. Direkt bulduğumuz gibi de zaten hani kiraladık. Daha hiç evi görmeden etmeden direkt bu evi kiraladık. Evi sattık, borçlarımızı ödedik ve Ersen'le beraber buraya direkt göçümüzü yaptık.
Evet. Evet, süper.
<laughs> Hı hı.
Şimdi Ersen'e uzatacağız mikrofonu. Ersen Bey, Genelde bu köye göç videolarında şu soru çok geliyor. Abi eşi nasıl ikna ettin?
Hı hı.
Ama gördüğüm kadarıyla sizde böyle bir...
Eş bizi ikna etti.
<laughs>
Ay, bir sorun yok. Evet.
Aynen.
Evet, birlikte oturup konuştunuz ve bu kararı aldınız.
<clears throat> Hı hı.
Sizi buraya iten ne oldu yani? Bu hayali gerçekleştirmede seni buraya iten en büyük sebep nedir?
Beni ya da eşimi buraya iten en büyük sebep üretmek istedik en baştan. Mesela şöyle bir şey söyleyebilirim. Balkonumuzda saksıda biber yetiştirmeye çalışıyorduk.
Evet.
E, gördük yetiştiğini. Dedik ki ya niye olmasın? Yani biz de artık bir bahçeli, sessiz, sakin, böyle huzurlu, ya insanlardan uzak diyebilirim.
Evet.
Paranın böyle bize pek sıkıntı vermeyeceği bir yere göç etmeye karar verdik.
Kendi kendine yetebilen.
Tabii en önemlisi o.
Evet, aynen.
Kendi kendine yetebilen, mesela oradaki harcamalarımızla buradaki harcamaları kıyasladığınız zaman nasıl toparlamak gerek?
Kıyas kabul etmez.
Kıyas kabul edemeyiz yani. Bizi bu etti. Oranın boğuculuğu, trafiği, yani havası, suyu, insanı özellikle.
İnsanı. Aslında baktığın zaman biraz klasik, herkesin öne sürdüğü gerekçeler, sebepler.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunu herkes cesaret edemiyor. Aslında herkes istiyor. Bahsettiğiniz dertler herkesin ortak dertleri.
Evet. Hı hı.
Mesela bak siz diyorsunuz ki evimizi, evimiz vardı, borcumuz vardı, araba kredimiz vardı, ev kredimiz vardı.
Evet.
<clears throat> Genelde insanlar diyor ki işte evimin kredisi bitsin, işte borçlarımız bitsin, biz bu hayatı öyle yapalım. Mesela şu çok klasiktir. Evimizin borcunu ödeyelim, o evi kiraya verelim, o kiranın geliriyle burada kiraya çıkalım.
Aynen.
Ama siz bunu bu şekilde yapmamışsınız.
Evet.
Yaşlar kaç bu arada?
Benim otuz beş yaşım.
otuz bir yaşındayım
Evet.
Hı hı.
ben de.
Yani siz bu ev kredisinin bitmesini bekleseydiniz kaç yılı geçecekti belki
Aynen.
Altı buçuk yıl daha vardı ev kredisinin bitmesine.
üzerinde? Evet.
Ki bu kredi bittikten sonra eminim tekrar bir borç açılırdı. <chuckles>
Evet.
Burada bir şey de demek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Ee, Instagram sayfamız var. Orada yine böyle işte buradaki, e, yaşamımızı falan paylaşıyoruz. Orada işte şehirden, yani büyük bir yerden buraya geldiğimizi yazdığım bir yazıda, e, altına bir yorum gelmişti. Ona bayağı bir, yani gerçekten hani anı yaşamamız gerektiğini düşündüren bir, e, yazıydı. Aynı bizim yaptığımız gibi gelmeyi düşünen bir çift, yani borçlarımız var, işte kapatalım, o şekilde gidelim. Emekliliği beklemeyelim evet ama borçlarımız var, iki üç sene sürecek, onları kapatalım, o şekilde gidelim. Buradan, bu şehirden gidelim diye düşünürken kadının eşi kalp krizi geçiriyor, vefat ediyor ve hayalleri, e, gerçekleştiremiyor.
Oh.
Hani bu şekilde yazmış bayan bana. Hani benim gerçekten o zaman bayağı bir içim sızlamıştı. Hayallerini gerçekleştiremediği için bayağı üzgündü. Bizim ama gerçekleştirdiğimiz için bayağı sevincini dile getirmişti.
Evet.
Bunu yapmak isteyen varsa, cesaret edemiyorsa, hani ya da ileri bir tarihe bırakıyorsa bence bırakmasınlar, anı yaşasınlar, istediklerini istedikleri gibi yapsınlar diyorum. <chuckles>
Harikasınız ya. Yani çünkü şimdi bir de sizin şöyle bir avantajınız var. Çocuğunuz yok.
Evet tabii o bir avantaj bizim için.
Evet.
Yani çocuklu olan aileler için Şu
Evet.
Ama çocuk olmamasının sebebi de yine oradaki yaşam tarzımızdı.
anda ha o da bir
Evet.
Evet, hani orada çalışırken an-, yani anneannenin, babaannenin ya da bir bakıcının bakacağı çocuğu büyütmek istemedik.
şey sıkıntı.
Zaten borçlarımız vardı. Hani o çocuğa iyi bir gelecek hazırlamamız gerekiyordu. Biz ba-, yani biz bakamadığımız çocuğu akşamları iki üç saat gördükten sonra o çocuğu yapmanın bizim için bir anlamı olmadığını düşündük. O yüzden yapmadık.
Evet.
Ya bir de dört duvar arasında büyüyecek tabii çocuk.
Ama hani artık tabii hani bir parka
Apartman dairesinde bir park ya da bir yeşil alan kısıtlı.
Aynen, evet. O yüzden
Ya harika düşünmüşsünüz. Ya da şu olacaktı. Bir şekilde hem siz isteyecektiniz hem diyecektiniz yaş geçiyor. Aile baskısı derken
Evet.
tabii.
bir çocuk sahibi olduktan sonra o çocuk şehirde büyümeye başlarsa eğer daha sonrasında onu bu hayata adapte etmek çok zor olacak.
Çok zor olacaktı.
Aynen, evet.
Ama şimdi burada anne huzurlu, baba huzurlu, huzurlu bir
Evet.
Aynen öyle.
hayat var.
<laughs>
E çocuk zaten mutlu bir şekilde doğacak ve bu güzelliğin içine doğacak ve burada büyüyecek.
Evet. Aynen. <chuckles> O yüzden evet. O yüzden bayağı bir şanslı olacak.
Yani şehir hayatını falan pek bilmeyecek böyle. O da bir güzel yani direkt
Evet. <chuckles>
Evet.
burada doğacak yani.
Neden Köyceğiz?
Aslında baştan Köyceğiz değildi. Bu tarafları istememizin amacı iklim şartları daha uygun bizim Trakya bölgesine göre. Sıcak, yazları güzel. Hep böyle bir şey vardı içimizde yani Bodrum tarafından Fethiye'ye doğru herhangi bir köyde bir yaşantımızı sürebiliriz. Havası temiz. Muğla tarafında olmasının amacı ben buraya gelmeden önce bir yılda böyle iki yıl hep arıcılık üstüne araştırmalar yaptım. Yani buraya gelmemin amacı ileri doğru arıcılık da yapabilirim.
Evet.
Bu şekilde ekosisteme de bir katkımız olur. E burada da arıcılık faaliyetleri çok yoğun. Köyceğiz olması bir şans oldu bizim için.
Evet.
Yani burada tanıdığımız hiç kimse yoktu yani.
Yani bu bölgede kiralık ev bakarken.
İlan sitelerinden kiralık ev ilanlarına bakarken burası denk geldi.
Hı.
Yani Köyceğiz'e gene bir on kilometre falan var burası.
Hı hı, ben
Kaşıkçı mevki diye geçiyor.
Evet.
Köyceğiz Mahallesi, eski Köyceğiz dedikleri bir mevkinin köy yerinde bir yer bulduk. Fotoğraflarda beğendik.
Tesadüf oldu.
Aslı da şey yapmıştır. Çok tesadüf oldu yani. Direkt buraya gelelim diye bir kurgu falan yoktu içimizde. Bundan önce Fethiye'nin İnceköy'ünde bir yer bulmuştuk kendimize. Burası denk geldi diyebiliriz yani bu şekilde. Bahçeli, küçük bir artı bir bir ev.
Evet.
Tesadüf oldu, güzel oldu.
Tesadüf oldu diyebiliriz, evet.
Evet. Burayı satın almadınız değil mi?
Yok, satın almadık. Burayı kiraladık. E, satın alacak kadar bir bütçeyle maalesef gelemedik.
Ne kadar kira ödüyorsunuz?
<laughs> bin T L kira ödüyoruz buraya. Bize buranın avantajı nasıl oldu? Yani şu gördüğünüz bahçe harici dışarıdaki arazi de ev sahibimizin.
Evet.
Yani istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz dediler. Yani bize burası beş yüz metrekare desem etrafımız bir dönüm daha ekstradan bir ekip biçmeye bir yerimiz oldu.
Hı hı, hı hı.
O da bizim için artı bir avantaj oldu. Bunu bilmeden
Hı.
Evet.
gelmiştik buraya. O şekilde
<chuckles> O şekilde oldu.
<laughs> O şekilde oldu.
o şekilde oldu yani sürpriz oldu diyebiliriz, evet.
Şimdi şunu soracağım. Aslında tabii bu soruları sormak Türk toplumunda ayıptır. Ama bizim bu video konseptlerimizde bu sorular çok geliyor, çok sorulacak.